Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Emekli bir memur maaşlarına son dakika çifte zam açıklaması geldi. Memur ve emeklilere yüzde %30 zam yapılmasına ilişkin düzenleme resmi gazetede yayınlandı. Emekli ve memur maaşları ikramiye farkları ortaya çıkmış oldu. Memur ve emekli maaş, maaş zam oranının %30'a en düşük emekli maaşım ise 5500 liraya çıkarılması ile asgari ücret desteğini ilişkin kanun teklifi de TBMM plan ve bütçe komisyonunda kabul edilmiş oldu. %30'luk zam sonrası kulis kulislerde AK Parti'nin sandık öncesi yeni bir zam içi çalışma başlattığı konuşulmaya başlandı. Eksen buranın içinde %15'lik bir artış masada olduğu belirtildi. Böylelikle SSK ve Bağkur emeklisinin maaş zammı %45'e çıkarılmasından başlanıyor. Öte yandan ek gösterge artışı da mevcut emeklilerin aylıklarına yansıyacak şekilde ek gösterge yararlanan emekliler şubat ayından itibaren yeni ek gösterge üzerinden de yararlanabilirler ek gösterge 600 puan arttırıldı. Öğretmen, polis, hemşire, din görevlisi, avukat müdürü gibi bazı meslek gruplarında ise 2200 veya 3000'li veya 3600'lü 5 çıkarıldı öte yandan memurların maaşlarına da etkilemesinden dolayı fazladan mesai ortaya çıktı. Yani en düşük SSK e. kur emeklisi maaşı asgari ücrete eşitlenecek şekilde 6500 lira civarında olması bekleniyor. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.